Hırsız demeye başladım orada. Sonra o geri çevirdi ve bütün setleri geri koydu.
Kardeşim doğru mu yalan mı nereden bilecek çocuk?
Doğru mu yalan mı nereden?
Bir şey diyeceğim. De, After Midnight.
Evet.
After Midnight. Bir şey diyeceğim. Ya sonuçta S P'ler sende mi kardeşim? Şu an şu an S P'ler sizde mi?
Setler bende değil.
Kimde?
Tamam bak şimdi C P'lerini at.
Ş, ş, aynen.
Çocuk özür dilesin arkadaşım.
Bir, şu, şu an S P'ler sende mi After Midnight?
Bende değil.
Kimde?
Şu an S S'e selamünaleyküm yani. Baştan söyleyeyim. S S'i kim alıyor?
Kar, kar,
S S'i kim alıyor? Bir dakika.
kardeşim hiç kimse ses almıyor. Rahat olsana sen.
Harbiden be. Harbiden.
Ki kimse ses almıyor. Cidden oğlum, inanmıyorsan yat aşağı, ne diyeyim. Bak kardeşim.
Ya senin gibi dolandırıcıya mı inandıracağım? Özgür.
Bak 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 bak. Hemen hemen kıvırdın.
Bak Özgür, Özgür seni tanıyorum bak.
After.
Özgür bir dakika.
After dur be. Tamam bak bak. Ya ben size diyorum ki adam gibi S P'lerimi atar mısınız diyorum adam gibi. Ya siz beni T S'den atıyorsunuz.
Hayır, biz mi sana bir verme yaptık diye bir so sormadın ki sen.
Niye?
Niye diyor bak şimdi.
Yok oğlum, atarsınız oğlum o S P'lerimi var ya, o, o, o benim emeğim yani.
Bak şimdi. Biz seninle nasıl ortak olduk? Sen, sen şimdi Survivor'daki bize yani takas yaptığımız şeyleri sen bize geri aktarıyorsun değil mi?
Evet ama sen bana S P'lerimi vermedin geri. Ortakla ayrılınca.
Ama neden vermedik bak şimdi. S P'leri hazırladık. S P'leri hazırladık. Sen gelip ne yaptın? Hırsız demeye başladın. Direkt bak daha ver, vermeden hemen hırsız demeye başladın.
Aga tamam da ya senin S P'lerin çalsa hırsız yazmaz mısınız?
Bak ama S P'lerin daha çalınmadı bak. Daha arasından beş dakika geçti S P'ler hazırlanıyor daha. S P'leri kırıyor lan daha adam. Adam S P'leri tam verdiği zaman
Aga sen şimdi ya bir şey bak bak ben, ben şimdi After Midnight ufacık vicdanım varsa S P'lerimi istiyorum.
ya tamam S P'ler bende olsa hadi veririm.
Şu, şu an şu an ortak mısınız?
Ben de
Şu an Bilal'le ortak mısınız?
sadece Skyblock'ta ortam.
T tamam eh, oh ya sen S P'leri ister misin ondan?
Ee, tatilde üç günlük.
Tatilde tamam, oh, o, o yazan S P'leri açacak mı kesin?
Hırsız yazmaya devam edersen yani
Yazmam ama S P'leri atın, zaten şu anda bütün server size hırsız diyor. Bütün server hırsız diyor. S P'leri atın, ben size güvenilir yazayım yani. Atın S P'leri yeter ki.
kaç tane S P vardı bizde?
Şu an e, si, e, hangi yerde söyleyeyim? Skyblock'un Survival'ını.
İstediğin yer.
Ben e, Skyblock zaten ya takas yaptığımız için orada S P'm yok. Benim ya Survival'da sekiz tane Zombie Pigman, on bir tane İskomo onda. sekiz tane Zombie Pigman, on bir tane İskomo onda.
E, tamam. Gelince söylerim ben. Konuşurum onu.
Tamam.
Deli Prof.
Efendim.
Neredesin?
Pembe.
Oğlum siz videoda mısınız? Bela videoda mısınız?
Ya bir sessiz konuşun ya. Deli Prof neredesin?
Pembe kaç.
Ha, tamam. Ee, nerede çıktın oyunda?
Oyun fikirlerini
E, tamam oraya girsene, P V P açıldı da.
Tamam.
Bela kas satan mısın? Oğlum biriniz Twitter kas satan mısınız? Anlasanız da. Nasıl zor? D M D Oğlum kaskım yok işte Bela
Hadi T P atın da V S atalım.
Aga hiç kırılmaz yani.
ver.